Evet arkadaşlar, ben geldim. Nasılsınız? Ama ben de bir değişiklik görüyor musunuz? Ben bugün normal gelmedim. Mora boyanmış bir halde geldim. Mora boyanmış ne görüyorsunuz? Hı? Ne? Saçlarım arkadaşlarım. Saçlarımı mor yaptım. Ay ay. İnşallah görünüyordur. Ama görünmüyor büyük bir ihtimal. Şöyle. Şöyle gidelim. Ben daha görebilsem bir. İşte gördüğünüz gibi. İnşallah görmüşsünüzdür. Şimdi kamerayı ayarlamaya çalıştım. Ayarlayamadım. Çünkü sinirim bozuldu. Ayarlayamıyorum kamerayı. Olmuyor. Olmuyor. Oldu mu ki? Neyse. Şimdi su içeceğim. Ama ben cezvede içmek istiyordum suyu ama birinde süt yapılmış, birinde kahve. Nescafe. Nescafe. Evet, cezvede Nescafe. Türk kahvesi yapılmış. Bekliyor. Bekleyin, geliyorum. Şimdi suyu neyle içeceğiz? Ay çok tatlış bir şey buldum, onu içeceğim. Wow. Çok güzel saçlarım var. Bu arada şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir de şunun içine. Bunun biliyorsunuz ki tabaklarından vardı ve bunlardan da var aslında. Ve kardeşim geldi, merhaba de. Öyle değil. Merhaba de. Bunu rafa koyalım. Evet, koyduktan sonra, her şeyi kırdıktan sonra hadi bakalım. Allah kerimdir. Yıkayamam ben onu. Anneme de.
Arkadaşlarım ya, ben saçımı çok beğendim. Sizler de beğendiniz mi? Çok tabii ki de düşüncelerinizi çok istiyorum. Biliyorsunuz ki herhalde biliyorsunuzdur. Evet, Tokat çevresini gezdim diye bir video atmıştım. Ve biz şu an Tokat'tayız. Ve ne zaman evimize döneceğiz bilmiyorum. Ama burası gerçekten çok eğlenceli. Burada tatil yapmayı çok sevdim.
Ben de geldim arkadaşlar. Ablama buradan bakıyor.
Arkadaşlar şimdi terliklerimizi aldık. Ve dışarı oynayacağız.
Peki oynamaya gidiyor.
Evet, frisbee oynamaya. Arkadaşlar ayağımızı oynamaya. Pembe. Seninkisi şöyle yap.
Mami.
Mavi.
Evet, konuşuyor.
Şimdi frisbee oynayacağız. Evet, frisbee atacağım bana. Ben tutmaya çalışacağım hadi. <laughs> Ama elimde bir kamerayla olmuyor ki. Hadi sen tut görelim.
Şimdi sen tut.
Ben çok güzel, çok güzel attım.
Şimdi sen tut görelim.
<laughs> Gördüğünüz gibi bizim frisbeemizde yoğurt kapağı. Ya gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Oraya gidiyoruz hemen. Atınız Mahir Bey. Ver, sıra bende, çok attın sen.
Aa, olmuyor ki.
Tamam yeter.
Tam atamıyorum ki.
Allah Allah ya. Çok da rüzgar var arkadaşlarım. Yoğurt kapağı.
Abla çok yavaş gitmiyor. Yok rüzgar rüzgara gidelim gel.
Rüzgarsız bir yer yok ki gölge olan, gel. Bu tarafta hep güneş. Bu tarafa hep güneş basmış Mahir. Nerede oynayacağız? Burada da kediler var, gel. Saçma bak.
Kabımızı gittiler hayatına.
Şimdi arkadaşlar bir karar verdik ki Mahir oynayacak ve ben onu çekeceğim. Hadi.
Tamam.
Şimdi yine açacağız. Değil mi abla?
Aa.
Olmuyor ki.
Sesi dinleyin arkadaşlar. Ses dinleyin arkadaşlar. Bir de şuradaki sesi. Şuradakini dinleyin. Gerçekten çok ses çıkıyor. Ne? Dadan dadan. Her neyse artık eve giriyoruz. Arkadaşlar videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Lütfen lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.